Evet arkadaşlar, bugün size Build a Boat'ta bütün gizli yerleri göstermeye çalışacağım. Hatta göstereceğim. Direkt başlıyorum. Başla. İlk önce mantar. Mantar görselli yer de var bir tane. Şurada var bir tane. Burada da var. Zamanı var. Ne denir lan buna? Bayraklı yerde de var. Şimdilik mantara gidiyorum. Burası her zaman açık zaten. Aha da mantarda hep soldaki duvardaki büyük aralıkta oluyor. Girebilirsem tak. Aşırı basit bir mantığı var işte. Buradaki göz sizi görüyor, kapanıyor kapı falan. Onun için de onun gözüne büyü gibi bir şey atacağız. Bir kere maviye tıklayın. Bir kere beyaza. Tekrar maviye. Sonra buradan iksir çıkacak. Göz açılınca göze atacaksınız. Tak. Sonra kapı açılacak. Burada size işte o büyülerden veriyor ben aldığım için. Şimdi ikinci olarak da şu bayraklı yere gidiyoruz. Şu anda orası her zaman açık. Harita yok olmazsa tabii. Onun altındaki yerde de var da o şey veriyor ya. Oyuncak mıdır nedir? Figür veriyor. Onu sonra göstereceğim. Aha da bura. Şurada mı? Şununla veriyordu. Şimdilik bunu yapacağız ha. Burada gelin. Kendinizi bir yere sabitleyin. Atın şunu. Şu kapıya gireceğiz çünkü. Topunuz da olsun. Lan. Topunuz da olsun. Çünkü topu kapıya atacağız. Atabilirsem. Kapıyı kırıyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi girince size saldıracaklar. Onları işte alacağız. Atlayayım şöyle. İşte size saldıracaklar. Hepsini yenmeniz lazım. Kılıçla. Kimi öldürürseniz onun eşyasını alıyorsunuz. Mesela okçu gelirse okçuyu öldürseniz okunuz oluyor. Basit zaten. Kaçarak da vurursunuz. Şöyle de vurursunuz. Çok vuramıyorlar zaten. İki taraftan da geliyorlar. Aa bak bunlar okçu mesela. Bir tanesini keseyim. Tak, okum oldu. Bu aşağıdaki şeyleri alacağız buraya kazanınca.
Alayım şunları da. En mantıklı kılıç ya. Ok çok vurmuyor. Şöyle. Jetpack de alın bu arada. Uçarak kaçarsınız. Bitti mi? Aynen. Şimdi büyücü gelecek herhalde. Ya da bundan sonra. Kes kes kes. Aa, büyücü var. Büyücüyü de alayım. Büyücü bu arada sağlam vurabiliyor. Kaçma lan. Büyücünün de şeyini aldım. Bu arada almanıza gerek yok var. Öldürmek zaten öldürmeniz lazım. Bitti herhalde. Ya bu son ya bundan sonraki son herhalde. Lan bir dakika. Of. Sağlam vurdular. Böyle bir anda kalmayın. Lan. Bir canla kesiyorum ya. Ama harbi sağlam vurdular. Okçular sıkıntı ya. Hop. Bir bitmediler ya. Buraya arkadaşınızla falan gelirseniz daha iyi olur. Son iki mi? Bu arada sandık açılınca öldürmenize gerek yok. Sandığa dokunmanız yeter. Şurada açılmış olması lazım. Ya da açılacak. Bir tane kaldı mı? Ya bir tane kalmış. Tamam şimdi. Oha ama ya. Buraların içlerine de bakın. Saklanıyorlar. Şimdi bitmiştir herhalde. Heh. İşte burada bunların hepsiyle saldırmanıza gerek yok. Direkt jetpack'le uçun sandığın üzerine. Şöyle konun. Ölseniz bile sandığa dokunduğunuzda alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sunucu değiştirdim. Şu harita gelsin diye. Burada da herhalde kırmızı roketi veriyordu. Hızlı olan. Şunlar değil, bunlar jet. Aynen. Daha hızlı roket yani. Normal roketten. Normalde Robux'lu da adamlar koymuş işte beleşe.
Kendinizi sabitlemenize gerek yok aslında. Top olsa yeter. Bir de gidebilmeniz. Topla duvara vuracaksınız. Bak, jetpack hep lazım oluyor. Hep jetpack tutun yanınızda. Ve sandığı alın. Kırmızı jetpack verecek. Jetpack diyorum. Roket. Arkadaşlar şimdi en iyi eşyayı veren yere gideceğiz. Şu portalları. Normalde almaya kalksanız burada 250 Robux. Tabii 8 tane değil 4 tane alacağız. Tabii kopyalama yöntemleri var da. Şimdi onu belki gösteririm. Aha da şu kristal yerde. Top ve kendisi sabitlemek için bir şey alın. Jetpack'e gerek yok. İnelim. Şimdi kendimi sabitledim. Şimdi toplar çok önemli. Toplarla fark etmiyor sıralaması şey mi. Duvardaki kristallere vuracağız. Sağda olur, solda olur. Ben sağdakilere vuruyorum. Bu arada telefondan zor olabilir bu. Vurduktan sonra sizi zaten bir yere ışınlayacak. Normalde ışınlaması lazım. Bu kadar. Heh. Yeteri sayı kadar vurunca sizi ışınlıyor. Buraya. Şimdi burası. Burada kristal toplayacağız işte. 3 tane kristal bulmamız gerekiyor portallardan geçerek. Ve yerleştirmeme gerekiyor. Aslında basit. Portal sıralamasını sanırım biliyorum, emin değilim. Aha da şu 3 yere kristalleri koyacağız. Portallardan geçerek bulacağız. Benim yaptığım sıralamaya göre geçin. Kristallerin yeri zaten değişmiyor. Yeşil. Emin değilim, beyaz. Mor. Sarı kristal. Yeşil, beyaz, mor da herhalde. Sarı kristali aldık. Sarıdan çıkabilirsiniz ya da aynı yolu tekrar yapabilirsiniz. Orada nereye koyduğunuz fark etmiyor. Şuraya koyayım. Aynı şekilde iki tane daha yapacağız. Sarı. Turuncu. Beyaz. Kırmızı. Mavi. Siyah. Kesin siyahta. Aynen. Beyaz kristalle siyahta. Siyah portal olursanız. Benim yaptığım gibi.
Beyaz kristalle yerleştiriyorum. Evet, son kristal kaldı. Rengini hatırlamıyorum, sanırım mavi. Şimdi onu bulacağım. Hakan mı? Sen kimsin lan? Griye girmedim, kesin gridir. Aynen öyle, turuncuymuş. Son kristalle gride. Şöyle yeşilden çıkalım. Yani çok, çok zor değil. Sadece kristalleri bulmanız yetiyor. Ve 4 tane portal oluştu. Bence çok iyi yani. En iyi eşyaların gizli yeri diyebilirim. Şöyle yerleştiriyorum. Tak. Ve sandık. Ben açtım işte, size portal verecek. Bu arada arkadaşınızla gelirseniz tek birinin yapması yetiyor yani. O da sandığı alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine portal kadar güzel bir eşyayı almaya gidiyoruz. O da harpun. Ama altın. Aha da benim kullandığım bunu. Diğerinden farkı süresinin olmaması. Bence gayet iyi. Alımı da basit zaten, hemen gösteriyorum. Şuradaki çorap yere gitmemiz lazım. Portal kadar güzel bir eşya. Aha şura. Şuradaki televizyonun önüne gelmeniz lazım. Oradaki kırmızı butona tıklayıp oyunun içine atıyor size. Basit işte. Bu size saldıracak, küp atacak, kaçacaksınız. Gittikçe zorlaşıyor. Hemen geçiyorum. Evet, bu kadardı. Çok zorlanmazsanız zaten. Sağ sol yaptığınız zaman geçiyorsunuz. Yine ben aldım hepsini onların. Altın harpunu verecek. Evet, şimdi arkadaşlar bu dördünün nasıl alındığını göstereceğim. Şimdi gideceğimiz yerde sanırım şunu veriyordu. Hemen gidiyorum. Bir tane jetpack alayım da. Ne olur ne olmaz. Haritada şu videonun en başında dediğim yer işte. Oraya gidiyoruz şu an. Figürleri en sona sakladım çünkü isteyen alsın yani.
Başka eşya hatırlamıyorum. Denk gelirse unuttuğumu göstereceğim. Ben sanmıyorum da. Göstermediğim olabilir. Bakacağım. Aha da şurada. Jetpack lazımmış bu arada. Buradan gelin. Şunun kapısına bir tane top atın. Zaten açılıyor. Tak. İçine girin. Aa, aynen. Bundan verecek işte size. Şimdi şelaleye gidelim. Şelaledeki herkes biliyordur da yine de göstereyim. Şelaleye gidiyoruz. Şuradan geçeceğiz. Şimdi burada işte bu sıralamaya göre ya sarıdan böyle ya da yeşilden fark etmiyor. Sarıdan yapayım. Sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil. Öyle. Tam tersinden de başlayabilirsiniz. Yeşil, mavi. Burada da işte şundan veriyor. Diğerleri vermiyor bir şey. Son ikisini de sunucu değiştirip gösteriyorum. Evet, şimdi son iki figürle biri saatte. Ya bu saat, aha bir dakika, açık olabilir. Açık, çok güzel. Bu aslında şans zaman işte. Saat 12 mi gösterdiğinde işte böyle gösterdiğinde açılıyor. Şöyle gösterdiğinde açılıyor ama bir tanesinin hep yukarı bakması lazım. Açıldığında kolu indireceksiniz. Bana şanslıyım, denk geldi. Aşağı atlayacaksınız. Çok iyi denk geldi araba. Adam ne yapıyor? Atlayın en aşağı. Buradan da bunu alıyorsunuz. Ama sizde denk gelmesi uzun sürebilir. Sunucu değiştirerek bulmaya çalışın. Buna değdiğiniz zaman geliyor. Şimdi son kalan figüre gidiyoruz. Yine aynı sunucudayım. Şu. Sevmediğim, bir dakika şunu çekeyim. Şu sevmediğim, en sevmediğim harita işte. Saldıran küçük yaratık. Ne denir bilmem. Bunu da alması çok zor değil. Soldaki şurada durmanız lazım.
Burada işte sarı şey dönüyor. Ortada durdurmanız lazım. Hiç, hangisi olursa fark etmez. Basıyorsunuz. Aa bak durdurdum tekte. Biraz yetenek, biraz şey. Bak tam şuradayken basın, zaten bir tane atlıyor olması lazım. Bakayım. Tak. Aynen. Şu ikisinin arasındayken bastığınız zaman direkt duruyor. Ve alıyorsunuz. Diğerlerinde de durdurunca oluyor olması lazım. Bakayım. He. Sadece sanırım bunda oluyor ya da şunda. Bu da son figürdü. Evet arkadaşlar, buraya kadar işte son figürü de gösterdim. Bu kadardı. Eğer unuttuğum bir yer varsa yazın. Benim şu an aklıma gelmiyor. Baktım yani her şey, hepsini göstermiş olmam lazım ama unuttuğum bir yer varsa yazın. Çekmemi istediğiniz bir şey varsa da yorumlarda söyleyebilirsiniz. Mesela yapı mapı, farklı bir oyun. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.